Sosyal medya fenomeni Şeyma Subaşı, evlilik hazırlığı yaptığı ve Instagram'da art arda romantik pozlar verdiği Mısırlı iş insanı Mohammed Alsaloussi ile ilişkisini geçtiğimiz aylarda sürpriz şekilde sonlandırmıştı. Ayrılık sonrası paylaşımlarıyla konuşulan Meedo'nun yeni bir aşka yelken açtığı iddia edildi. Şeyma Subaşı, 5 Haziran'da Ibiza'da tatilde oldukları sırada romantik bir evlilik teklifi almış, bu anları takipçileriyle paylaşmayı ihmal etmemişti. İlişkisiyle magazin gündeminde düşmeyen 31 yaşındaki fenomen, Mohammed Alsaloussi'ye evet demişti. İtalyan DJ Guido Senia ile ayrıldıktan sonra mutluluğu Mısırlı iş insanında bulan Subaşı, nikah masasına oturmak için gün sayarken, sürpriz şekilde Meedo'dan ayrıldığını duyurmuştu. Saygı ve anlayış rica ediyorum, ünlü isim, sonrasında Instagram hesabından, sizlerin de bildiği ve tanık olduğu gibi yaklaşık 5 senedir Mido Alsaloussi ile yaşadığımız birlikteliğimizi, karşılıklı anlaşarak sonlandırma kararı aldık. Her ilişkide olabileceği gibi biz de yaşadığımız anlaşmazlıklar sonucu ilişkimizi sürdüremeyeceğimize karar verip saygı çerçevesinde yollarımızı ayırdık. Aldığımız bu karar ve yaşadığımız hassas sürece siz değerli takipçilerim ve basın mensuplarının saygı ve anlayışını rica ediyorum açıklamasını yapmıştı. Sevgilisinin dedikodusunu yaptığı iddiası, Şeyma Subaşı, saygı çerçevesinde ilişkimizi bitirdik dese de, olayın perde arkasının hiç de öyle olmadığı iddia edilmişti. İddiaya göre, Şeyma, arkadaşlarıyla Meedo'nun dedikodusunu yaptı. Bunu öğrenen Mohammed Alsaloussi, sevgilisiyle tartışmaya başlamış, özür dilemek yerine ben Türkiye'ye dönüyorum diyen Subaşı, sosyal medyadan ayrıldıklarını duyurmuştu. Subaşı'nın ayrılık hamlesinden sonrası Meedo'dan karşı atak gecikmediği de öne sürülmüştü. İş insanının, Şeyma'ya hediye ettiği arabayı geri istediği konuşuluyordu. Geçtiğimiz haftalarda Alsaloussi'nin cenneti hatırlam notuyla paylaştığı sahil fotoğraflarının, geçtiğimiz yaz Subaşı ve kızı Melisa ile çıktığı Bali tatilinden olduğu iddia edilmişti. ŞEYMAYUNUTAMADI, Instagram'da 116 bin takipçisi bulunan Meedo'nun bu gönderisine yorum yapan bir sosyal medya kullanıcısı, Şeyma ve Melisa ile gittikleri tatil yerinden fotoğraflara cenneti hatırlıyorum demek Şeyma'yı özlediği anlamına geliyor. Şeyma'dan önce hiçbir şey paylaşmayan adam post atıyor, hikaye atıyor. Unutamadı Şeyma'yı, çok belli yorumunu ya, M-A-M-I değil, sadece bu paylaşımla kalmayan Mido, Instagram hesabının hikayeler bölümünden anlaşmazlıklar iyidir. Saygısızlık değildir. Mesafe iyidir. Sadakatsizlik değildir yazan bir mesaj paylaşmıştı. Sonrasında ise bir şehrin manzarasını gösterdiği videosunu yayınlayarak, Miami değil notunu yazmıştı. Bu not, sık sık Miami'yi çok sevdiğini dile getiren Şeyma Subaşı'na bir gönderme olarak yorumlanmıştı. Yeni bir aşk mı? Meedo'nun geçtiğimiz günlerde Serenay Sarıkaya'nın fotoğraflarını beğenmesi ve yorum yapması olay olmuştu. Mısırlı Mohammed Alsaloussi iddialara göre yeni aşka yelken açtı. İddialara göre Alsaloussi genç bir modelle birlikte, iş insanının Eden Polani adındaki güzel modelle görüntüleri ortaya çıktı. Mohammed Alsaloussi ve Eden Polani şu sıralar Miami'de arkadaşlarıyla tatil yapıyor.